Aa, şimdi sana ne yollayacağım? Bak şimdi bir yüzerek bir şey geliyor Kuzey. Yüzerek bir şey geliyor. Bu neye gelen? Çağan abi mi? Çağan. Çağan geldi yüzerek. Başka neler gelecek yüzerek? Oo, geldi bir tane daha bir şey geldi. Oo, başka başka başka. Şimdi Kuzey balık tutar mısın bununla? Hadi balık tutalım. Al onu, balıklarımızı tut oğlum. Evet. Hangi balığı tutacaksın? Nerede balıklarımız? Balıklarımız yok Kuzey. Çıkarmışsın balık. Oo! Kuzey neler geldi? Neymiş anneciğim, tut bunları. <laughs> Al oğlum onunla. Alabildin mi? Küçük geldi biraz. Ne var Kuzey orada? Balık yakala anneciğim onunla. Hadi balıkları yakalayalım. Hadi Kuzey yakala oğlum balıklarımızı. Akşama pişirip yiyelim mi onları? Yiyecek misin balık? Acıktın mı? Oo, koskocaman bir yunus balığı. Yüzdür hadi balıkları oğlum. Yüzdür oğlum balıklarımızı. Oo, bir adam düştü. Ay balıklar. Ne kadar çok balık var. Her yer balık. Kuzey, başka balıklarım. Aa, altta bir tane daha yunus var Kuzey. Bulsana onu. Yunusumuzu bulsana. Gri bir yunusumuz var Kuzey. Bul anneciğim, başka balıklarımız var mı? Sen en çok balıkları sevdiğin için bütün balıkları topladın Kuzey. Aa, kurbağa var. Kurbağayı da alabilirsin. Al anneciğim, al balıklarımızı. Evet. Oo, yakaladı, yakaladı, yakaladı. Aa, bir şey geldi. <laughs> Al köpek balığımızı. Al anneciğim. Ay, çok güzel bir köpek balığı bu. Mavi, kocaman dişleri var. Gördün mü Kuzey? Aa, çık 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 dedi. Gördün mü? Baloncuklar çıktı. Ne dedi oğlum? Baloncuklar çıktı anneciğim. Ne var orada bakalım? Ne gösteriyorsun? Aa! <laughs> Aa, bak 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 bak. Oo, aa, bıraktı. Başka başka neler var? Bir tane daha balık var Kuzey, sen onu görmedin. At balığımızı oğlum içine. At anneciğim. Köpek balığının içine at artık, havasız kal. Aa, küçük ayı var. Abinin oyuncağı bu. Bunu mu istiyorsun? Bot botlar geldi. Al bakalım bot botunu. Bunlar nasıl da yüzüyorlar böyle. Dalgalar çıkıyor. Gördün mü dalgaları oğlum? Nasıl dalgalar çıktı Kuzey? Başka ne var? Allah! <laughs> Al bakalım balığımızı. Al bakalım balığımızı. Bir sürü balıklar gelmiş. Ne kadar çok balık var. Ne var oğlum orada? Al oğlum. Neyi istiyorsun? Ben sana böyle itiyorum bunları. Al anneciğim. Al Kuzey.
Hadi al onları kürekle. Al bakalım. Yakala. Yakala kürekle. Aa, yakala kürekle bakalım oyuncaklarımızı. Tamamdır. Kuzey, artık videomuzu bitirelim mi? Güle desene arkadaşlara, görüşürüz de. Güle güle. Hoşçakalın. Biz yine geleceğiz. Kendinize iyi bakın.
Boing.